Bütün gün kapalıydı telefonlarınız. Çok merak ettim.
Otele yerleşir yerleşmez caddelere attık kendimizi. Unutmuşuz telefonları açmayı.
Anladım. Nasıl, rahat gidebildiniz mi bari?
Hı hı, çok rahat.
Canım sesin bir durgun geliyor. İyi misin?
<laughs> Alışveriş yorgunuyum sadece.
Tamam tamam hayatım. Hadi ben seni daha fazla yormayayım. Konuşuruz sonra zaten.
Tamam canım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben de seni öpüyorum. Sana da aşkım.
Güney sen misin?
Benim. İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum. Hadi ellerini yıka da otur sofraya.
Kuzey yok mu?
Yok, standları dolaşmayı bitiremedi daha herhalde.
Siz berabersiniz diye biliyordum ben.
Beraberdik. Sabah görüşmemiz vardı.
Ay ne güzel. İki kardeş el ele baş başa verdiniz. Toplantılar, görüşmeler. Maşallah. İkisi de iş adamı olacak Sami.
Biz artık beraber çalışmıyoruz.
Ne?
Yeni durumu ona da anlattım. Bu gıda zincirleriyle yaptığımız anlaşmaya göre makara artık standlarda satılmayacak.
Yani?
Yani standlar kaldırılıyor. Artık her şey tek merkezden profesyonel ekipler tarafından yönetilecek. Kuzey'in yapabileceği türden işler değil bunlar. Ona sahada ihtiyaç vardı ama artık yok.
Ulan ben... Ya ben sana... Ya sen nasıl bir adam oldun ya? Ulan Allah senin... Allah kahretsin be! Yazıklar olsun be! Yazıklar olsun lan sana!
Mecburdum anne.
Yemeği ısıtayım ben. Soğudu.